Aha.
Dur.
Bir tanesini tutayım elimle.
Dur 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 ama.
Hemen uçar, hemen uçar. Bir tanesini cebime koyacağım. He? <laughs> Şey yapayım mı? Şunu bir tanesini tutayım mı?
Hı. Şimdi tut.
Şimdi mi?
Sıtma, elini ısırmasın ama.
Yok.
<laughs> Cebine katma ya.
Niye?
Ya bırak bırak.
Yok ya.
O zaman tamam. Ha bak ısıracak dişlerini görüyor musun?
Isır, ısırsın. Hii, işedi.
Bırak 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 bırak, o savunma sistemidir.
Tüh.
Uçar şimdi.
Şunu tutayım bir dakika.
Tutma tutma tutma.
Bir tanesini götüreceğim dışarıya.
Boş ver ya.
Vallahi bir tane cebime.
Boş ver, kuduz taşır bu kuduz.
Yok yok, bir şey olmaz bunlar.
Al bari yere şey yapanı tut. Fermuarını çek bari.
Ne?
Tamam.
<laughs> Yeter mi?
Bari şu hayvanı tutsaydın ya.
Ver onu getir. Onu da getir. Bunun yanına koyun. Korkma korkma, bir şey yapmaz.
Yazık hayvan ya.
Isırmaz hocam.
Isırır ısırır.
Dur dur dur. Dur onu götüreyim. Niye gelmiyor?
Ya.
<laughs> Ana! Şuna bak.
Aa, dur.
Çekiyor değil mi güzel?
Çekiyor.
Bunlar niye burada? Şuna bak ya. Hiç yavru yok ha hocam.
Ha şey ya, kış, bunlar yarın bugün kış uykusuna yatacaklar.
Vallahi yatıyorlar mı?
Yatarlar tabii.
Kış uykusuna. Ha fare gibi değil mi? Yok fareler.
Yok.
Aha, sallanıp duruyorlar. Çıkmayın ha. Burada kalın. Ben sizi eve götüreceğim. Sonra gelirsiniz buraya. <laughs>
O diğerini alır mısın sen? Diğerini? İki tane mi?
He, cebimde. O da cebimde.
Ha.
O onun flajı mı?